Arkadaşlar bugün e, karakovan balı ile petek balının arasındaki farkı anlatacağız. Bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Şimdi şu külçe mum. Külçe mum bu. Bu arı mumundan yapılır. Başka hiçbir e, katkı maddesi yoktur. Külçe mum arkadaşlar fabrikada bu hale geliyor. Bu çok incedir. Petek balın arasındaki mum bu. Petek balın arasında. Bu da arkadaşlar bu çıtaya tellenir. Bu normalde. Bu şekilde yerleştirilir ve arıya verilir. Bu petek balımız. Yani şu mum da arı mumudur. Başka bir şey değil yani. Arıdan çıkan eski mumlar var. Onlar kazanlarda kaynatılır. Bu külçe mum haline gelir. Külçe mum haline geldikten sonra da bu hale gelir. Yani en son hali bu. Karakovan balı arkadaşlar boş çıta. İçinde hiç mum yok. Bu arının içine bu şekilde konur. Boş şekilde. Sonra arı buna bu şekilde mum yapar. Petek yapar yani. Çünkü balı depolaması için petek yapmak zorundadır. Yani şöyle söyleniyor ya, karakovan balı aldım ağzıma mum geldi. Yani karakovan balında da ağza mum gelmesi en doğal şeydir. Çünkü arının balı depolaması için mecbur mum yapmak zorundadır. Yani mesela bunun yüzünde de altıgen arının yaptığı mum vardır bunun yüzünde. Yani arı balı depolamak için mum yapmak zorundadır. Karakovan balı da olsa arı peteğini, mumunu örer ve ona balını depolar. Ha, karakovan balında genelde yavru atmadığı için beyaz olur. O da ağza çok gelmez yani beyaz mum. Mesela petek balda da beyaz olduğu zaman ağza çok gelmez. Bu siyah bal da arkadaşlar ana arının yavru atmasıyla alakalı. Mesela ana arı bir sefer yavru atar. O biraz siyah olur. Bir daha atar, biraz daha siyah olur. Yani balın beyaz ve siyah olmasının farkı da ana arının o peteğe yavru atmasıyla alakalıdır arkadaşlar. Yani karakovan balı da olsa insanın ağzına mum gelir. Ha, şu da var. Mesela dolaba korsanız soğuk, oradan çıkartıp yerseniz o mum ağza gelmez çok. Çünkü sıcak olunca bu mumun ağza gelme şeyi daha çok olur. İnşallah bu kadar. Selametle kalın.